Topps Match Attax e, Booster Tin açıyoruz. Red e, Boost paketinden açıyoruz. Pek de güzel açamadım ama her neyse artık. Şimdi buradan ilk baş ne çıkacak onu bilmiyorum. Ha, çok iyi, çok iyi, tamam. Böyle olması çok hoş. Şöyle koyduk. Evet. Bu paketi de saklayacak değilim, o yüzden bunu bu şekilde açtım. Evet, burada Limited Edition Neon Pedri var. Oo, çok iyi kart. Gerçekten de iyi bir kart. Şöyle görünüyor. Bakalım şimdi devam ediyoruz. Raul Albiol, Jan Vertonghen, Bragança, Mikel Merino. Burada Limited Edition Gold, altın kart, Limited Edition. Evet, ondan sonrasında güzel şeyler var mı yok mu bakacağız. Var gibi. Şurada bakın zaten holografiyi görüyoruz. Dani Olmo, Sergio Canales, Ferran Torres. Burada ne var? Emil Forsberg, Middle Fire Defense. Evet, güzel bir kart. Manuel Neuer, Danilo, Oyarzabal, Sessegnon, Juranovic, Lokanga, Joao Cancelo, Elanga, Ben Davies, Matheus Uribe, Pavard, Gueye, Memphis Depay, Matheus Cunha, Bu Kurt Zouma, Francesco Acerbi, Antonio Eden, Andre Almeida. Evet, match winner Donny Malen, Eric Dier, Warrior Davison, Warrior Laporte, Fabinho, Enforcer, Styler Leroy Sané. Buna bakalım. Next Gen Lucien Agoumé, Man of the Match Eşref Hakimi. Şöyle güzel kartlardan. Burada Next Gen Raul Moro. Hazır mıyız? Muhammed Salah The Hundred Club kartı geliyor. Arkasında da Sergio Busquets. Evet, çok güzel. The Hundred Club'ı bulduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel kartlar gerçekten de. Match e, Match Attax'in kartlarının dizaynı, yani Topps'ın kartlarının dizaynı daha farklı. Biraz daha klas dediğim gibi e, Panini FIFA üç yüz altmış beşe göre. Yani bunlar biraz daha e, oynak. Evet. Muhammed Salah Hundred Club'ı yakaladığımız için mutluyuz. Bir de burada Limited Edition Pedri var. Neon. Güzel kartlar yakaladık. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolar e, arka arkaya hızlı hızlı gelmeye devam edecek. E, videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.